Sıfır olduğu için Yavuz'un görüntüsü Yavuz'un görüntüsünü koyamıyorum.
Selam arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam abi. Benim videomu izledikten sonra Yavuz'un videosunu da izlemeyi unutmayın.
İlk önce benimkini izleyin sonra olun.
Oo, penguen abi. Ya ben içeri giremiyorum ya.
Niye?
Evet, Yavuz hem de salak gibi. Nereden girmeye çalışıyorsun oğlum sen ya? Girsene hani hakimiyet oynuyoruz ya hani. Şuna bak. Hayır. Ya ama bak. Bir şey diyeceğim ama olmayacak ya.
Ulan öl artık öl.
Aa! Gel oğlum.
Ben çatıda kuş gibi dolanıyorum.
Senin ben.
<laughs> C'yi görmedi salaklar.
Ben çektim silahı C.
Ben kabardayım orada. Baba.
Geldi mi oraya bile?
Geldi tabii.
Merhaba.
Abi arkanda.
O bana vuruyor, öldür beni.
Ulan kabardan kaçıyor bu.
Kaçar oğlum, kullanan kişiyi gördükten sonra ben de kaçarım. Has. Ya bak ama beni şuna zorlamayın bak. Herkes de var diye hava atıyorum sanıyorlar.
Yanlışlıkla namluyu uzattım ve gördüler.
Gücünü yükseltiyor, gücünü. Herkes de var ayrıca.
Öl artık be.
Bıhtı la bıhtı.
Hakikaten ya. Bıktım lan artık sizden. Bıktım oğlum.
Lan dibimde keskin nişancı mı kullanıyorum ya?
Ha?
Adam dibimdeyken keskin nişancı silahıyla vuruyor.
<laughs>
Ne kadar da mantıklı.
Mantık ararız hocam biz. Her zaman mantık benim için olmazsa olmazdır.
Al bakayım sen şunu. Aslanım.
Sen de şunu al aslanım.
Arkada birini vurdum ben.
Teşekkürler.
Merhaba.
Teşekkürler. Teşekkürler. En sevdiğim, en sevdiğim adamın kafasından vurun.
Var mı biri? Var. Artık yok.
Öl artık be adam, öl be.
Aa, öldü. Ölmedi. Birazdan ölürüm şimdi. Ölmüşsün ya sen.
Maalesef.
Yataş.
Abi ben de video olmasaydı şu an.
Evet.
Küçük çocuklara mükemmel bir örnek olacak. <laughs>
Arkalamak.
Aa, insanlık dışı lan.
Ben.
Çekerim A K'yi lan.
Ben. Sana. Anladın sen doğrusu.
Ulan. <sighs>
Gelme artık sen de ya.
Ben çatıya çıkıyorum.
Geliyor gidiyor beni öldürüyor. Geliyor gidiyor beni öldürüyor. Arkana bakmamış sen. Arkana bakman lazım keriz. Sen kime vuruyorsun sen? Allah'ım ya. Şunu değiştireyim ondan sonra. Arka oluyor. Hadi. Heh. Ya vuramadım ki. Aa! Hani bizi geçen maç öldürdüğü silah var ya, onu yerde buldum. Yerde bulunan mal benim.
Abi şimdi şöyle bir şey yapacağım ben.
Şunu alayım. Yani sonuç e sonuç sonuç yok.
Birazdan.
C'yi kaybediyoruz abi. Ben bir gidip bakayım mı?
Bak bak. Çok mutlu olurum.
Oradan mı şey yapıyoruz?
Aa!
Şunu, şunu bir tutar mısın? Yakışıklı yaptım adama.
Bana bana verecektin hani az daha onu.
<laughs> Bombayla bakıştı büyük ihtimalle. Ne yaptım ya sen biliyor musun? Kapıdan girmeden önce bombayı aldım.
Nasıl zafer? Biz terörist miydik? Abi.
Anti-terörist değiliz biz o yüzden.
Biz terörist miyiz?
Kıyafetten de anlarım. Kıyafetten de mi anlarım?
Ben anlamıyorum abi. Bana bir şey demeyin artık.
Gri renkli kıyafet. Bak. Ee, şimdi mavi polis kıyafeti anti-terörist.
Tamam tamam anladım.
Siyah kıyafet terörist. Yani senin gibi.
Alınırım.
Alın.
Cephanelik diyeceğiz arkadaşlar be. Benim kabar on ikinci seviyede kalmış.
Çok şey. Evet, girdik. Yine ilk üçün içinde varız. Çünkü üçüncüyüz. Girdim kadro.
Abi ben şunu istiyorum ya.
V S atabiliyorsun sen burada.
Hı?
V S atabiliyorsun sen burada.
Bakayım bir.
Şaka dedim lan.
Hı, bakacağım bakacağım. Bir şey yok yani.
Hadi. Maç girek. Ay.
Buldum.
Oo, reis.
Hı.
Açmışım. Antalya'da mı V S atıyoruz ama sen kurulacaksın ki oraya.
Abi. Bir dakika ne?
Sen o C noktasına gitsene.
Heh.
Şunu tutar mısın, yakışıklı yapayım ben sana. Lan açtığın oyun moduna bakar mısın beyefendi?
Ne?
Açtığın oyun moduna bakar mısın?
Hakimiyet değil mi?
Yok, ne alakası var? Yavuz Selimciğim.
Hı.
Yakışıyor mu hiç?
Çok iyi.
Ya silah menzili yetmiyor.
Bay bay.
Bana bak, beni dellendirme.
Aa, benim.
Beni dellendirirsen
Bu arada bir dahaki maç A K ile Osasi'de yapacağız.
ben sana beni dellendirme.
Ben senin nerede olduğunu gördüm ki.
Ben sana beni dellendirme. Ama sen ne yaptın?
Selamünaleyküm.
Ne oldu Yavuz?
Ne oldu abi? Sen de mi öldün?
Evet.
Çok yazık.
Sen de mi öldün?
Çok yazık.
Çok iyi. Çoktan sen yakışıklı mısın? Lan nereden vuruyor?
<laughs> Ufak bir uzaklıktan buyduk.
Sen gene orada mısın?
Ya oğlum, teçhizat değiştirirken mi aklına geliyor bu?
Aklıma gelmiyor. Senin ne zaman nereden gideceğini tahmin edebiliyorum Yavuz.
Sen C'de olduğunu ben de tahmin ediyorum abi.
Allah Allah, neden acaba?
Kaybediliyor dediğine göre.
Ne Yavuz?
Ne abi?
Çıkacağımı mı düşünüyorsun?
Çıkmayacağını düşünüyorum.
Neredesin sen şimdi?
Sakın.
Gelirsen ikimizi birden öldürürüm ben. Gene aynı yer. Lan duvardan nasıl vurdu?
<laughs>
Lan duvardan nasıl vurdu? Yalnız ben kazanıyorum ha.
Biliyorum.
Ne Yavuz sen de?
Yalnız o zırhın bende pek işe yaramaz.
Oha, adam kafadan vuruyor ama ya. Ben üç kere, sen beni beş kere öldürmüşsün. Allah aşkına biraz.
Merhamet değil mi?
Yani. Ey Yavuz Emre.
Bizde o bulunmaz.
Gelip baş başa biraz V S atmak ister misin?
Dur dur. Sen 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 öyle yaptın ya abi.
Evet. Sen kaç tarafın ya? Evet. Kaç tarafı durmuş ben bilmiyorum.
Ne haber? Yoksa üstteyim gerizekalı.
Yalnız kill'in beş. Kill'in dört. Lobiye git bir, bir dur, bir dur, bir dur. Harita Antalya değil.
Asla olmaz.
<laughs> Ne açayım?
Asla ama asla.
Ben buldum.
As. Bir defa ben.
Ya ne olur hadi. Bir kez.
Ben geçen maç şunu tutar mısınız yakışıklı yaptım ben.
Hayır bir kez. Bir kez hadi.
Oyun yüklenmiyor oyun.
Ha. Arkadaşlar ben bu V S videosunu burada bitireyim, sonra tekrar açacağız.